Bugün Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışıyoruz ama ufak bir sıkıntımız var. Aldığımız her galibiyetten sonra top biraz daha büyüyor. Oğlum bu da çok büyük oldu la. Ha bir de bir detay. Kadromuz tamamen Türk oyunculardan oluşuyor ve takımı Atletico Madrid seçtim. <laughs> Çünkü grubu çok kolaydı. O kadar da olur lan. Gruptaki ilk maçımız da Lazio'yla. Top büyüyor dedim ama hangi boyuttan başladığını söylemedim. Oğlum şuna baksana, tenis topu kadar şu an. <laughs> Yani avuç içini anca dolduruyor. O boyutta şu an top. <laughs> Şu açı güzel oldu. Ve maça da başladık. Arda topu unutma. Oğlum <laughs> topu unutuyor. Lan pas falan da atılmıyor oğlum. Nasıl yeneceğiz ya? Bu topu hemen büyütmemiz lazım. Hayır. Hayır. Yedik lan. Çok hızlı yedik ya. Luis Alberto yapma be. Oğlum topa değemiyorsun ki savunmada. Çok zor şu an ya. Top da gözükmüyor ya. Neyse döndürürüz. Başladık yine. Ama Ferdi. Ferdi yapma. Ferdi güzel at. Ya Salih ıskaladın ya. Enes. Lan. Aha. Vur. İrfan o ne? Ah be İrfan ya. Oğlum şutu çekemiyor ki. <laughs> Topun gidişe bak. Aha. Sekti Enes. Enes Ünal. Offside mı? Yapma be. Çok güzel atmıştık. Nasıl offside oğlum bu ya? Yazık oldu. Arda bırak. Arda ama bir pas. Bir tane pas geçir. Lütfen. Lütfen dokunun. Yalvarırım dokunun şu topa. Başla artık, başla. Eyvah, ilk yarıda bitti. 1-0 gerideyiz. Hadi gençler ya. Şu maçı alamazsak top böyle kalacak. Zeki yapma. Uğurcan hayır. Oh. Yapma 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 yapma. <laughs> Vuramadı ki. <laughs> Oğlum Provedel vuramıyor lan. Aa kale boş. Arda sen de vuramadın ya. Çok güzel. Arda. Arda hadi bir tane pas. Enes yapma. Ama oğlum topa vuramıyoruz. Süre geçip duruyor. <laughs> Vuracağız diye. Oh. Kaybettik. Peki aynı boyuttan devam. İkinci maça geçelim. Feyenoord. Ve işkence yine başladı. <laughs> Bak şöyle sürünce daha güzel götürüyor ama böyle de kaptırıyor ya. Bir de böyle gidemiyoruz ki la. Hiç ilerleme olmuyor. Oha! Arda'yı sakatladı şerefsiz. Sarı verdi ya. Arda. Arda! Be! Çok iyi vurdu lan. Hava topu önemli beyler. Bak kafaya, tam kafaya kondurmamız lazım bunları. Hadi aslanlarım. Hadi Enes. Hadi Enes. Enes! Dışarı mı attı? Lan gol sandım. Lan nasıl dışarı gitti bu ya? E kaleye gidiyor. Harbi gol sanmıştım ya. Abi adamlar çok kritik yerde ıskalamıyor. Enes! Oh Enes! Enes Ünal! Acayip gol attık. <laughs> Tekrar gelsin. Çok iyi lan. Ayağına tam oturttu. Topun falsoya bak. <laughs> Tam köşeye. 1-0 öndeyiz 40'ta. Hadi aslanlar. 2'yi de atsak. Abdülkerim çıkar. Çıkar şu topu Abdülkerim. Oh ilk yarı bitti be. İkinci yarı başladı. Lan bak kaptırmaya gidiyor ha. Çalım attı. Nasıl çalım atıyorsun bu topla?
Kerem vurdu. Zayıf. Yapmayın yapmayın. Aferin Meri. Enes. Dön kaleye, dön dön dön. Aa bak bu taktik. Lan Uğurcan eline mi alamadın? Yapma. Yapma İrfan. Yapmayın. Oo Uğurcan. Kalecileri de geldi ya. Hayır. Hayır. Aferin Zeki. Yemeyin. Taç. Hocam bitir. Hocam bitirdi be. Oh, topu büyüttük sonunda. Oğlum harbi işkence ya. Şu anki puan durumu korkunç ama. Herkes 3 puan. Nasıl oldu lan bu? Yani kolay grup diye seçtik ama ölüm grubu çıktı. Şimdi Celtic maçını net kazanmak lazım. Bu maç top biraz daha büyüdü. En azından handball topu ayarına geldi. Bak adamın eline hemen hemen dolduruyor. Bu boyuta gelince bak kontrolde bir sıkıntı yok. O işkence bitti yani en azından. Şöyle Enes'e. Enes! Ah kaleci. Aha aha. Lan boşta kalmıştı be. Hayır hayır, tam önüne sekti adamın. Hayır Uğurcan, aferin. Ve ilk yarı bitti berabere. Hakan çok güzel. İrfan. İrfan şöyle arkaya. Arda. Arda Güler. İşte bu kadar ya. Arda atlan taklanı. 1-0 süper süper süper. Oğlum oyuncular topa vurabilince <laughs> bir rahatlama geldi ya. Ama şu an iyi zamanlarımız. Çünkü top bayağı büyüyecek sonra. Süper. Arda süpersin. Hadi Enes. Aldı. Enes bıraktı Hakan. Hakan! İşte bu kadar ya. 2-0. Yapın lan dansınızı. 2-0 başladık yine. Artık vermeyelim buradan. 3 puan alıp kaçalım. Hayır ama çok hızlı, çok hızlı geldiler Uğurcan. Hayır. Çok hızlı yedik be. 80'de yedik Kyogo. Ama Zeki adamın direkt ağzına atsaydın ya. Lan yediği gole bak Uğurcan'ın ya. Arkadaş neymiş bu Kyogo ya. Öf. Peki 85'te. 2-2 oldu bir anda 5 dakikada ya. Hakan. Aha Enes bomboş kaçıyor. Enes kaçıyor. Enes son dakika lan, at bunu. Enes Ünal yapma. Enes yapma. Kaleci nasıl çıkardın? Nasıl çıkarıyorum bunu ya? Of. Tam kafaya kondurmak lazım şimdi. Arda ortada. Hadi Enes. Enes Ünal direkt. Ya. Ya bitirme hocam, bitirme ya, bitirme ya. Oğlum bu maçı nasıl alamadık biz? Evet, puan durumunda ikinciyiz ama hala. Şimdi burada bir kafayı kullanalım. Bak gruptan ikinci çıksak yeter. Topun aşırı büyümemesi lazım gruplar bitmeden. Daha son 16, çeyrek final, yarı final, final, bir sürü maçımız var. Ve belli bir yerden sonra top kaleye sığmamaya başlayacak. Bu maçta beraberliği oynayacağım beyler. Top çevireceğim tamamen. Oğlum top çevirirken gol yedim lan. <laughs> Ama sonra bir gol attık. 1-1 bitti. İyi, beraberliği yakaladım bir şekil. Ya grubun durum çok yoğun beyler. 7-5-5-4 nasıl gidiyor ya? Şimdi bizim maçımız Feyenoord'la. Başladık Feyenoord maçına. Ya bu maçı kazanmaya oynayacağım lan, yeter. Top büyürse büyüsün. Hayır. Eyvah. Lan bu maçı kaybedemeyiz. Bu maçı kaybedemeyiz. Aferin Uğurcan be.
Oy Uğurcan. Hayır Uğurcan. İşte bu. Enes bıraktı. Kerem çekti. Kerem ya. Nasıl atamadım be? Enes'im sen koyarsın kafayı Enes'im. Koydu da olmadı. İlk yarısı bitti maçın. İyi, beraberlik veya galibiyet iyidir bu maçtan. İkinci yarıda başladı. Arda. Arda at bunu Arda. Arda Güler işte bu. Aferin Arda be. Arda bayağı taşıyor bizi. 1-0 rahatlattı. Kerem çok iyi pas attı lan. İrfan. Oh be. Aa Salih müthiş kaptın. Salih, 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 Salih. Aa atamadık lan. Oğlum çok emindim atacağımıza ya. Hadi Enes. Enes. Enes Ünal. Ve kazandık. İşte bu kadar. Abi bir de top büyüyecek şimdi lan. Onu unuttum ya. Bakalım. Evet. Lazio kazanmış. Güzel. İkimizin çıkması garanti galiba şu an. Yani Celtic Feyenoord'da fark atmazsa Lazio ile biz çıkıyoruz. Bu maçta da top çevirebilirim gibi ya. Top daha da büyümesin. Çünkü top şimdiden <laughs> normal futbol topu boyutunu geçti. Baksana elinden büyük şu an ya. O yüzden bu maçta da beraberliğe yatacağım. Şimdi sonuna ışınlanalım. Evet, bir şekilde yemedik gol. Adamlar yine girdi pozisyona ya. Vallahi yiyorduk. Ve güzel. İkinci çıkmaya başardık gruptan 9 puanla. Top da büyümedi. Bakalım son 16'da kimle eşleştik? Son 16'da Milan'la eşleşmişiz. Zor biraz. Ama bir şekil başaracağız. Yine akıllı tutmak lazım. Top çok büyümemeli. Ama ilk Milan maçını kazanmaya oynayalım lan hadi. Milan maçı başladı. İrfan güzel attı. Ama kimse boşa çıkmıyor ki. Enes. Çok iyi kapattılar. Chukwueze, Ferdi. Ama yapmayın artık. Al artık şunu ha. Oh be. Aha Arda bastı. Lan çekil. Şuraya bir koşu. Ah İrfan işte bu kadar. İrfan bıraktı Enes. Ya abi yeter yeter ya. Yeter lan. Çok güzel koştun Enes. Güzel koşuyor da direğe vuruyor. Aa Arda. Arda ne yaptın Arda ama attı. <laughs> Attı. Arda Güler. Oh be 1-0 1-0 hadi. Lan vuruş ne kötüydü ya. <laughs> Oh Manyen yedi güzel 1-0. Başladık yine ve ilk yarı bitti bu golle. İkinci yarıda başladık. Hakan ortada. Enes Ünal ah be. Enes müthiş indirdi. İrfan attı. İrfan Can. Oy. <laughs> Bu gol neydi lan? <laughs> Acayip bir gol İrfan'dan. Golbek'ten 0 mı yazıyordu lan direkt? Çok iyi vurdu oğlum ya. Aferin İrfan. Hiç de benzetmemişler ama. <laughs> 2-0 başladık tekrar. Aha. Arda. Arda. Ya. Şova gittim bu sefer. Hoca bitir hoca. Hoca süre bitti hoca. Oh yemedik. Korneri de verdi ya. Burcan sen de direkt. Aldı ve bitti. İlk maçı 2-0 kazandık. Oh çok iyi oldu be. 2-0 kazandık. Ne diyorsun İrfan? Toplar biraz daha büyüyor. İkinci maça geldik. Topun boyuta bak. Artık işin suyunun çıktığı yerlere geldik. Yani şöyle karşılaştırma <laughs> olarak. Çok büyüdü ya. Bu maçı kazanmayalım. Çok önemli bir şey olursa gösteririm bu maç. Yoksa top bu ayarlara gelecek. Gördün eller nerede lan?
Eyvah, çok önemli bir şey oluyor bile. Hayır lan, maçın başından da yemeyelim ya. Uğurcan. Topun büyüklüğü sağ olsun. Hayır Kerem, ne yaptın ya? Ulan çok hızlıydık, 30'da yedik ya. Lan sevinci çok geç gördüm. <laughs> Çok komik geldi. <laughs> Ya hem üzüldüm hem <laughs> komik geldi lan topun büyüklüğü. Neyse hadi bakalım. Arda'yla şöyle hareket yapalım. Bak bu top daha da büyürse vallahi finalde kaleye sığmayacak. Hayır uy Uğurcan. İrfan bununla da plase atar mısın la? Şaka yaptım. Enes ama manyağın. İrfan ama manyağın. Ya bu Chukwueze bizi bayağı zorladı. Aa bitti lan maç. <laughs> İşte bu. Süreyi fark etmemiştim. Turu geçtik. Top büyümüyor ama. Oo, çeyrek finalde Inter'le eşleştik. Ama dandik takımlar kalmış lan. Benfica, Porto, Lazio, Leipzig. Dandikler <laughs> kalmış ha. İyi bizim için. Şimdi ilk Inter maçı Inter'in evinde. Top büyümedi geçen maç ama yine bu maçı kazanmak lazım. O yüzden bu maçı iyi oynayacağız. Başlık devasa topumuzla hemen Arda ile bir hareket deneyeceğim. Oy. Çok güzel bıraktın Enes. Kerem. Kerem vurur plaseyi. Ah. Oh! <laughs> Top büyük olunca kendi kalesine attı lan. <laughs> Bravo Kerem, müthiş gol. Aferin. <laughs> Yani top o kadar büyük ki adam yön verememiş. Kalenin içine doğru göndermiş. İyi, şans golüyle 1-0 başladık maça. Hakan şöyle bir sert vursak. Ah be Sommer. Meri ama Meri yapma. Lautaro bravo Salih. Oy oha, bu nasıl gol lan? Ne yaptı oğlum Lautaro? <laughs> Ya şimdi sevinçler çok komik ya. Ama böyle bir gol var mı aga? Baksana adam ne vurdu ya. Aşırtmayı da Uğurcan. <laughs> Başladık yine. Oğlum top daha da büyüdükçe ben daha da güleceğim herhalde. Aha free kick. Hakan topta ama oğlum bu top girmez ki ya. Hadi bakalım. Hakan. <laughs> Bu top çok ağır ya. Vuramıyor oyuncular. İlk yarının da sonuna geldik. Hakan'ın free kick'i çok etkiliydi ama gol olmadı maalesef. İkinci yarıya da başladık. Enes Ünal çok güzel geçti İrfan. İrfan git. İrfan git. İrfan Can. Ah Sommer. Arda indirdi. Hakan. Hayır. Hakan hayır. Arda. <laughs> Hadi be. Dumfries. Orta eyvah. Eyvah bu nasıl girdi ya? Uğurcan yeme şunları ya. Ulan Uğurcan yeme bir tane be. Oğlum topu daha ne kadar büyüteceğiz Uğurcan çıkarana kadar ya. Baksana. Ya en azından berabere kalalım be. Arda bıraktı Enes. Enes offside mısın? Olma. Lan dışarı attı zaten ya Enes, ne yapıyorsun sen? Aa maç da bitti ya. 2-1 yenildik. Of, ikinci maça kaldı iş. Ve bu topla çok zor beyler. Ne pas geçiyor ne şut geçiyor. <laughs> Haberlerde de top büyük baksana. Çocuklar ilk maçı kaybettik. Ve top çok büyük olabilir. Ama yılmak yok, anlıyor musunuz? Yılmak yok. Hadi bakalım, topun boyu aynı ama biz bu maç daha iyi başladık. Hakan iyi başladık lan. İrfan. Arda çek. Arda vur. Ah. Hakan bırak aradan Enes. Enes bunu atman lazım Enes. Enes Ünal ya. Takılma savunmaya işte. Şu an en az bir gol şart bize. Hakan. Hadi İrfan. Hadi İrfan. Ama biriniz koşu atın. Kerem attı lan. Kerem attı o koşuyu. Kerem hadi. Kerem aldı.
Kerem Aktürkoğlu ama çok çok büyük ya. Top çok büyük abi ya. Güzel orta gol. Enes Ünal ya. Eyvah eyvah. Çıkarın lan. Zeki girdi. İlk yarı bitti. Bu topu gol yapmak çok zor. Ama ikinci yarı yapmak lazım bir tane en az. İkinci yarı başladı. Zeki güzel bıraktı. Salih Özcan ama abi uzaktan vuruş. Aha lan. Hadi be. <laughs> Oy, Merih gerçekteki gibi çıkıyor lan, yükseliyor. Enes. Enes hadi aslanım. Oy güzel pas. Arda işte bu. <laughs> Bu Arda bu. Arda Güler girdi çaktı. Lan Enes çok güzel bıraktı da top o kadar büyük ki yine olmayacak sandım ya. Ama oldu güzel. Başladık yine. 2'ye atıp bitirelim aga. Penaltıya menaltıya gidersek bu top girmez bak. Hadi bir deneyelim. Aha. Lan eline değdi sanki ya. Hakan. Aa çok iyi orta. Enes ah be. İyiydi baya. Abicim bu topla nasıl çalım yiyebiliyorsunuz? Bu topla nasıl çalım yiyebiliyorsunuz ya? Oy, bu sefer direkt ilk defa güldü yüzümüze. Hocam hocam bitir hocam bari ha. Güzel. 1-0 kazandık da uzatmaya gittik ya. Maalesef bitiremedik normal sürede. Bu kim lan? Ama dediğim gibi en azından uzatmada bitirelim. <laughs> Çünkü penaltıda olacak iş değil bu. Biriniz koşuyor, biriniz koşuyor. Çok güzel. Enes boşa çıktı. Açacağım ortayı. Aa Arda! <laughs> Ya, top çok büyük. Hayır. Abi bunu çıkarmama ihtimali yok zaten. Arda. Hadi Enes. Hadi Enes'im ah be. İrfan hadi son bir şans. Aha. Lan hayır bitirme ya, bitirme. Ya hoca orada bitirilir mi? Gidiyoruz karşı karşıya kalacağız be. Koçlarım alın lan bu maçı. Burada bitmesin. Hadi bakalım. Top o kadar da büyük değilmiş lan. Atabiliriz ha. Hadi Hakan. Direğe mireğe atma da. Aferin be. Nereye vurur ya? Bu Arnautovic şuraya atlayacağım. Yapma ya. Sonra da sol üstte vuracağım. Eyvah. Sen çok mu bastım? Oh, direkten girdi be. Barella. Yine sola atlayacağım. Ama abi sağa atıp duruyorlar inatla. Ben de sağa vuracağım. Ardacığım lütfen. Arda abine Sensi. Yine sola atlayacağım lan. İlla sola vuracaklar. Uğurcan çıkar koca top. Of ya. Yine sağa atacağım. Ama çıkaracak gibi de geldi. Yapma ya. Yine sola atlayacağım. Oh be işte bu. Sol üstte vurdum hadi. Hadi İrfan. İrfan. İrfan işte bu hadi. Son penaltı. Çıkardık mı bizde maç? Ne yapayım yine sola atlayayım. Aa! <laughs> İşte bu. İşte bu. Geçtik lan turu. Oğlum ne zor oldu. Niye Icardi sevinci yaptı Uğurcan? Oh be. Ben atlamayı unuttum bu arada son penaltıda. <laughs> Topa baksana ya. <laughs> Şimdi maçı kazandığımız için top biraz daha büyüyecek. Oha ya. Oğlum Paris Saint Germain gelmiş ya. Şu Benfica geleydi çok iyiydi be. Haberde Uğurcan'ın kafa gözükmüyor lan penaltıda. Evet artık topumuz daha da büyük. Bu arada Mbappe hala Paris Saint Germain'de, hayır. Oha. <laughs> Oğlum eyvah. Bunu atamadıysa bizim için de kötü haber. Demek ki biz de bayağı gol kaçıracağız. İrfan müthiş geçti. İrfan plase Donnarumma. Bu plaseler herhalde girmez bu maç ya. Tam Enes'in kafaya.
Hadi Merih. Ah. Ah be. Hadi. Aha Enes girdi. Enes al artık al. Ya top çok büyük, top çok büyük. <laughs> Enes. Enes Ünal. İşte bu. Aferin Enes. Oğlum top o kadar büyük ki kimse çıkaramadı topu oradan. <laughs> Enes'in önüne sekti. Çok güzel vurdu. Aferin Enes. 1-0 yemeyelim ama yemeyelim. Artık önümüzdeki her maçı alalım beyler. Top büyümüş küçülmüş umurumda değil. Artık full kazanmayı oynuyoruz. Oy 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 oy. Oğlum değilmiyor ki topa. Değemiyoruz ya. Bravo Uğurcan. Süper süper çıktık lan. İrfan. Offside de yok. Çok güzel gittin de atamayız ki buradan. Abi belli ya. Bunun oradan girmeyeceği belli. Bir şekilde içeri falan çevirmek lazım. Boş kaleye atmak lazım bunu. Ve ilk yarı bitti. Güzel. 1-0 önde bitirdik. İkinci yarıyı da başlattı Mbappe. Namı değer Ninja Kaplumbağa. Alamadık. Aha aldı İrfan. Çıkmasın. Çıkmadı. Enes koş içeri. Enes içeri koş. Ah, Kerem. Kerem. Ah. <laughs> Kerem. Enes Ünal. Enes koş. Enes bitir bunu. Ah. Hadi Arda. Arda boş kale lan. Arda sakatlandı bir de. Arda devam edemiyor. Şöyle Barış Alper İrfan yapalım. Ve ilk maçı kazandık. İşte bu lan. İşte bu ya. Çok güzel oldu ama top büyüyor biraz. <laughs> Bakalım ne boyuta gelecek. Eyvah eyvah. Arda'nın sakatlığı ciddiymiş. Maçtaki gibi yaptım. İrfan ortaya, Barış Alper'i sağa çektim. Ve hemen de maça girdik. Top daha da büyüdü artık. Neredeyse beline gelecek adamların ya. Aa şu an hareket yaptırmıyor. Oğlum top uçuşuyor lan şu an. Mbappe. <laughs> Oğlum top çok şu an saçma ilerliyor. Lan neyi çalım attı? Bu topla nasıl çalım atabiliyorsun ya? Enes Ünal. Hareket de yapamıyoruz ki. Aa Enes'in önünde kaldı. Enes Ünal. Ah. Donnarumma. Burada daha da büyük gözüküyor lan korner direğinde. Oğlum Donnarumma yok oldu. İçine giriyor top. Vurayım mı lan? Hadi bir vurmayı deneyelim. Bayağı abandım buradan. Salih Özcan. Oy. Oha! Direğe vurduk. <laughs> Skriniar. Donnarumma. Ah yetişemedim. Lan Kerem nerede? Paris Saint Germain'le top büyüdüğünde eşleşmek iyi oldu aslında. Çünkü top süremiyorlar şu an. Bizim için güzel oldu. Zeki müthiş bıraktı Barış Alper. Barış hadi git. Barış Alper. Oğlum power shot atılmıyor. Ya power shot denedim vurmadı. Power shot çekilmiyormuş buna. Oy <laughs> Barış topun üstüne düştü lan. Baksana pozisyona. <laughs> Oğlum ama fizikler baya gerçekçi kaldı lan. Harbi böyle büyük bir topun üstüne düşmüş gibi oldu. Buradan da vuracağım. Bakalım ne kadar atabiliyor merak ettim. Zeki aban bakalım şöyle. Oh. Evet savunmaya kadar ulaştırabildi. Bravo İrfan. İrfan, İrfan, İrfan ama <laughs> nasıl geçecek ki oğlum bu top ya? Barış Alper attı. İrfan bıraktı. Enes Ünal atabilir misin? Aa oğlum girmiyor ki top ya. Skriniar. Hadi Kerem girdi araya. Hakan. Aa çok iyi. İrfan ya. <laughs> Kazanamasak da turu geçince topu büyüteceğim. Finale özel.
Eyvah eyvah eyvah. Niye böyle pozisyon verdik? Bravo Hakan. Aa, sıkıntı bir şey oldu. Korner oldu son dakikada. Kalecileri de geldi. Uğurcan sen de bu. Aldı Uğurcan ve maç bitti. Üst turdayız. Hatta finaldeyiz lan. Ne üst turu? Ama maalesef dediğim gibi topu daha da büyüteceğiz. Ve diğer yarı finalde de sürpriz olmuyor. Finaldeki rakibimiz Bayern Münih. Wembley'de. Final günü. Neuer. Sane. Bu kim? Top böyle gözüküyor ısınmada ama <laughs> top iyice büyüdü artık. Bakalım başarabilecek miyiz? Bak Paris Saint Germain eşleşmesinde rahattık. Çünkü dribbling yapamıyorlardı. Barış gidiyor. Barış topu yuvarlıyor. Lan Barış düzelt şu topun yönünü ya. Topa yön verilmiyor giderken. Öyle bir sıkıntı var. Çok rastgele gidiyor top şu an. Salih Özcan düşüyordu lan top çarpınca. Bak ortalar tehlikeli olabilir <laughs> ama Goretzka da düzeltemedi topu. Sané. Sané iyi gitti lan. Sané iyi gidiyor lan. Bizde bizde. <laughs> Ara sahnede de böyle top. Lan yarısı kadar var harbi. Barış çok güzel bıraktı lan hadi. Ortada İrfan sanki ama geçmiyor ki. Top geçmiyor ki ya. Aha sekti. İrfan lan Zeki. Ah! İlk yarı bitti. Gol atmak imkansız gibi geliyor bana ama bakalım. İkinci yarıda başladı. Çok güzel. Barış git, Barış git. <laughs> Bak Barış gidiyor. Topa takıldı. <laughs> Koman sen de takıl topa. Meri. Valla rastgele dikme modumu açıyorum artık. Oy ne iyi geldiler ama. Abdülkerim yapma. Yapma. Hayır. Oh iyi var. Onların da paslar geçmiyor. Eyvah Friki aldı da bunu yemeyiz herhalde ya. Değil mi? Vurdu. Sekti zaten. <laughs> Aşırtamadı barajı. Güzel güzel çıktık. Hadi Kerem. Sen sürersin lan. Aha gidiyor lan. Aç bakayım. Oğlum ama oraya gitme yeter. Aa, hadi be. <laughs> Kendi kalesine atıyordu ya. Hayır hayır son dakika. Son dakika şu an. Olmaz. Olmaz. Dik Abdülkerim dik. Çıkarın lan dikin artık. Ve bitti. Uzatmalara da başladık. Ama yine gol olacağını düşünmüyorum. Dur ya şöyle nasıl atarız nasıl atarız? Böyle atarız aga. Böyle atarız aga. Ama Enes. Aşırt. Hadi be. Aha girdi araya Enes. Enes şunu al. Dur sakin sakin dur. Lan bir dur. Abi yön değiştirilmiyor ki. Değiştirebilsem neler yapacağım. Hadi Kerem hadi Kerem. Al artık topu. Orta çok iyi. Barış. Hadi. <laughs> İlk yarısı bitti uzatmanın. İkinci yarısı başladı. Kaos beyler kaos. Şifremiz kaos. Onların kale önünde kaos yaratacağız. Bir şekil kendileri alacak içeri. Oy. Oh. Yer yok zaten ona. Ve maç bitti. Penaltılar. İlk penaltı bizde. Bu girecek mi acaba kaleye bakalım. Yine sağ üste doğru vurdum. Çok abanmadım.
Oy girdi lan. Çok iyi. Hadi aslanım. Sola atladım. Oo, Kane kaçırdı, direğe attı. Çok abanmamak lazım. Ben de sola vuracağım ama. Şöyle yumuşak. Yumuşak Enes, yumuşak. Ayar işte, ince ayar. Böyle yapılır. Sanes. Aman Gnabry sen de kaçır. Aa, ortaya vurdu ya. Panenka deneyeyim mi lan? <laughs> Finalde riske değer mi? Hadi deneyeceğim. Kerem hadi. Kerem hadi. Panenka hayır. Yapma ya. Sağa atacağım. Sağa atla ama Uğurcan artık atla sağa ya. Of, 2-2 sağa vuracağım. Hadi İrfan lütfen at. Lütfen at İrfan. Oh be koçum. Nereye atar bu? Sola atar, sola. Sola atar. Ama Uğurcan önüne geliyor ya. Daha ne kadar büyük olmalı top ya. Barış sol üstte vuracağım. Hadi Barış lütfen. Kaçırma lütfen. Barış Alper. İşte bu kadar. Uğurcan lütfen bir tane çıkar ya. Top devasa oğlum ya. Köşeyi biliyoruz çıkaramıyorsun. Sağa atlayacağım. Ah, sol altı attı ya. Ben de sola vuracağım ama sol üstte. Çok mu bastım ya? Oy aferin Salih. Hadi Uğurcan artık bir tane bir tane. Bu kim? Alphonso Davies galiba. Ortada mı kalsam ne yapsam? Sola sola sola. Uğurcan aa, işte bu işte bu. Uğurcan çıkarıyor. Yine <laughs> Icardi sevinci yapıyor. Uğurcan'ın müthiş kurtarışı. <laughs> Lan zar zor çıkarıyorsun Uğurcan şunları ya. Aferin ama aferin. <laughs> Lan kupa da büyük. <laughs> Oğlum kupa niye büyüdü? E ben kupanın ayarı <laughs> oynamadım ki kupanın ayarıyla ya. <laughs> Abdülkerim nasıl kaldıracaksın sen bunu ya? <laughs> Ey maşallah. Oha ne güçlüymüş lan Abdülkerim. <laughs> Şampiyonlar Ligi şampiyonuyuz. Lan gözümden yaş geldi ya. <laughs> Bunu beklemiyordum. Aferin Abdülkerim. Gücünü göster. Oy. Dünyanın en güçlü adamı be. Tarafta. <laughs> Bir de balon gibi duruyor ya kupa. <laughs> Oo, <laughs> oley. Her neyse, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bir like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Bir de şu videoyu da izlemeyi unutmayın. O da güzel bir videoydu. Böyle farklı konseptler görmek isterseniz de yorumlarda da belirtin. Sonraki videolara kadar da hoşçakalın.